on yediden yedi çıktığında kalan sayımız on. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapalım. dokuzdan yedi çıkaracağız. dokuzdan yedi çıkarmak için dokuz aklımda, yedi elimde, yedi parmağımı açtım. dokuzdan bir gerideki sayıyla saymaya başlıyorum. dokuz aklımda. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. yedi adım geri gittiğim zaman kalan sayıyı bulmuş oluyorum. iki. on altıdan sekiz çıkaracağım. on altı aklımda, sekiz elimde, sekiz parmağımı açtım. sekiz adım geri gideceğim. Bunun için on altıdan bir gerideki sayıyla saymaya başlıyorum. sekiz adım geri gidiyorum. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. on altıdan sekiz çıktığında kalan sayımız sekiz. on beşten üç e, çıkarıyorum. on beşten üç çıkarmak için on beş aklımda, üç parmağımı açıyorum. üç adım geri gideceğim. on dört, on üç, on iki. on ikiden sekiz çıkaracağım. on iki aklımda, sekiz elimde, sekiz parmağımı açtım. sekiz adım geri gideceğim. Bunun için on ikinin bir gerisindeki sayıyla saymaya başlayacağım. on iki aklımda. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. on ikiden sekiz çıktığında kalan sayımız dört. yirmiden iki çıkaracağım. yirmi aklımda, iki elimde, iki parmağımı açtım. yirmiden iki adım geri gideceğim. Bunun için yirminin bir gerisindeki sayıyla saymaya başlıyorum. yirmi aklımda, iki adım geri gideceğim. on dokuz, on sekiz. on yediden dokuz çıkarmak için on yedi aklımda, dokuz elimde, dokuz parmağımı açtım. on yediden dokuz adım geri gideceğim. on yedinin bir gerisindeki sayıyla saymaya başlıyorum. on yedi aklımda. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Kalan sayımız sekiz. Kazanım testi yukarıda modellenen çıkarma işlemine göre çıkan kaçtır? Ee, tamamını saydığımızda eksileni buluyoruz. Üzeri çarpılı olanlar bize çıkanı gösteriyor. Bu kısım ise üzeri çarpılı olmayanları, sadece üzeri çarpılı olmayanları saydığımız zamansa kalanı buluyoruz. Üzeri çarpılı olanlar bize çıkanı gösterdiğine göre iki çıkan sayımız iki, iki seçeneği incelemeye başlıyorum. A şıkkında yer alıyor. B üç, C beş şeklinde sıralanmış. Çıkan sayımız ikidir. A'yı işaretledik. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinden hangisinde fark yanlış yazılmıştır? Şıkları inceleyerek gidiyoruz. altıdan dört çıkaracağız. altı aklımızda, dört elimizde.
altıdan bir gerideki sayıyla saymaya başlıyorum. dört adım geri gideceğim. beş, dört, üç, iki. Bu doğru. yediden iki çıkaracağım. yedi aklımda, iki elimde. yediden bir gerideki sayıyla saymaya başlıyorum. yedi aklımda, altı, beş. Bu da doğru. dokuzdan beş çıkaracağım. dokuz aklımda, beş elimde. dokuzun bir gerisindeki sayıyla saymaya başlıyorum. dokuz aklımda, sekiz, yedi, altı, beş, dört olması gerekiyor. üç yazılmış. Cevabımız oysa ki dört olmalı. Yanlış cevap C şıkkında yer alıyor. C'yi işaretledik. Böylece çalışmamızı tamamlamış olduk. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.